Evet, artık ben de yaş 35 yolun yarısı demiş şair. 35'i geçtim, 36'dayım sizlerle birlikte. 5 yaşında girdim zaten bu sektöre. 30. yılımı kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Nice yıllara hepimize inşallah sevgiyle, sağlıkla, keyifle hepimizin güzel yılları, yaşları olsun inşallah. Sağ olun, iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkürler. İyi ki varsınız, sağ olun. Tekrar sevgili seyircilerimize de çok teşekkür ediyorum. Yine ekran karşısına denk geldi doğum günüm. Evet, hemen bir kartımı alayım. Cihangir'cim sana da teşekkür ederiz. Ve geliyoruz efendim büyük final heyecanına. Evet, güzel bir gün benim için, herkes için heyecanlı bir gün. Birazdan da 50.000 TL'yi sahibine teslim edeceğiz. Ama keşke bu özel günde, bu güzel günde, benim için de bu kadar önemli bir günde birazdan yaşanacakları yaşamasaydık diyeceğimiz bir açıklamam olacak. Çok üzülerek. Biliyorsunuz bu bir televizyon programı. Yapmakla mükellef olduğumuz görevlerimiz, kurallar varsa uymakla zorunlu olduğumuz, ben de dahil, sizlerin de var. Bunlar sizlere defayen açıklanıyor. Gerek burada, gerek ben masada yayın kayıt esnasında sürekli biliyorsunuz konuşuyoruz kurallarımızı. Bizim bir kriterimiz var. Onlardan bir tanesi bize beyan ettiğiniz yemekleri masaya getirmeniz. Ama bu 5 parça olur, ama bu Evren'inki gibi 12 parça olur. Ve bunu yapan yarışmacılara da diyoruz ki diğer yarışmacılar 3 ila 10 puan vermek zorunda. O arada bir puan. Bunu da neye dayanarak? Sizin beğenilerinize dayanarak. Yani bizim şampiyonumuzu seçmemiz için sizin puanlarınıza ihtiyacımız var ve de tabii ki benim puanlarıma. Ama maalesef bu hafta da şahit olduk ki bir yarışmacının beğendiğini kendisi dile getirmesine rağmen hem de bir değil, iki değil, üç yemeğe birden puan vermedi. Yani bizim verdiğimiz temel baz alarak size vermek zorunda olduğunuz puanın üzerine hiçbir puan vermedi. 3 puan verdi. Üstelik de dün kendisine söyledim sevgili Gizem. Tekrar yayını izledik, oturduk. Bizim için çok önemli bir konu. Maalesef beğendiğin yemekler olduğu halde sen 3 puan verdin.
Eti beğendim. Pişme derecesi güzel. Kolay şekilde kesebildim. Patatesler pişmiş. Güzel.
Salata.
Değişik bir lezzet geldi bana. Farklı bir sos var mı içerisinde?
Değişik bir lezzet mi? Hayır.
Beğendin mi?
Beğendim.
3 puan zaten vermek zorunda olduğunuz puan. Bunun üzerine puan vermek durumundasınız. Evet Gizem, görelim senin de puanını lütfen.
Üzgünüm, puanım 3.
Beğendiğiniz halde puan vermiyorsanız maalesef hem kuralları çiğnemiş oluyorsunuz. Program formatına, yarışmacının emeğine haksızlık etmiş ve yanlış bir karar vermiş oluyorsunuz ve de 50.000 TL'sine mal olmuş oluyor bu durum. Sen beğendiğin halde Leyla'nın yemeklerine puan vermediğin için yarışmadan diskalifiye edildin. Senin puanların silindi. Senin puanların silindikten sonra kalan puanlar neticesinde şampiyonu belirledik. Bu kararla da biz Cuma günü büyük finalde açıklıyoruz. Çok üzgünüm Gizem. İyi ki katıldın, iyi ki tanıdık seni. Ama maalesef diskalifiye edildin. Seni dışarı almak zorundayım.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki geldin. Kendine iyi bak.
Zuhal Hanım, Leyla Hanım'a çarşamba günü için haksızlık yapıldığına inanıyorum. Ama baktığımda Cuma günü de Leyla Hanım da haksızlık yaptı.
Evet, söyledin de. Evet.
Yani aynı şeyi yaptı.
Gel gelelim. Evet. Bir tarafta 9 var, 8 var. Bir tarafta da 4 var. Yani böyle bir uçurum olabilir mi ya? Sen nasıl bir yemekler yaptın ki? Bir taraf 9 veriyor, 8 veriyor, öbür tarafta 4. Maalesef Gizem de 5 verdi. Yani o kadar şey ki büyük bir haksızlık ve bariz bir haksızlık ki. Bunu senin yapmana zaten inanamıyorum. Bunu bizzat daha 2 gün evvel yaşamış birisi olarak ki defalarca uyardım seni. Yorumlarından ben anladım zaten senin düşük bir puan vereceğini. Bence sen de diskalifiye olmamak için 3 vermedin. Çok açık söyleyeyim, kusura bakma.
Hayır, asla öyle değil Zuhal Hanım.
Yok yani onu beğenmedim, bunu beğenmedim.
Zuhal Hanım,
Çok güç bela hani orta orta orta. Yani adam güzel yemekler yapmış. Yani ben de beyan ettim güzel olduğunu. Var mıydı hataları? Vardı.
Mutlaka.
Mus olmamıştı.
konuşabilir miyim?
Salata.
Kuskusun topaklanmıştı falan filan. Salatada bir sos dengesizliği vardı.
Salatası.
Eyvallah ama yani bu kabul edilebilir şey değil ya 4.
Ama 9 da doğru değil Zuhal Hanım.
Ya ama şimdi
Bence 9'luk da değil. Tatlıyı 3, 3, 2 puan verirsek eğer.
hayatım şimdi şöyle bir şey var. Ben hep söylüyorum. Haksız yere verilen çok puana da karşıyız. Az puana da karşıyız.
Aynen.
Ama şimdi uçurum uçurum. Yani sen 7'yi tartışmıyorsun şu an. Baz alman gereken puan 9 değil senin. Burada zaten sıkıntı 4 olması.
Leyla Hanım gününün intikamını aldı.
Biraz öyle oldu.
Adil olmadı. Gizem Hanım da kendi puanları aşağıya düşmesin diye 5 puan verdi.
O zaman benim de günümde kendisi bitirdiniz zannettim.
Ben en adil, müsaade eder misiniz? Ben en adil puanlamayı yaptığımı düşünüyorum arkadaşlarıma. Yani ben Özlem'in
Neslihan Hanım, burada
Bana
yemeklerini çok beğendim.
araya girmek zorundayım.
adil mi oldunuz?
Bence bu haftanın en adil puanlamasını yapan, yapmaya çalışan,
Bana asla kabul etmiyorum.
Nevrende.
hatam varsa da affola.
Şüphesiz seyirci de aynı fikirde olacak. Ya ben şimdi bundan sonra başvuracak veya yarışacak yarışmacıların hakkını savunmam lazım. Burada dengeyi kurmam lazım.
Yani ben bu programın hem sunucusu hem yapımcısıyım. Yani buna nasıl göz yumabilirim? Bile bile yapılan benim kendi yediğim ya. Ben kendi yemişim, tadını almışım, güzel demişim yemeğe. Biri kalkıp olmamış deyip 3 veriyorsa buna böyle aa iyi o zaman herkes kafasına göre beğenmedim deyip 3 versin. Bunun önüne geçmemiz lazım arkadaşlar. Kusura bakmasın, bundan sonraki yarışacak arkadaşlar için de söylüyorum. Lütfen yani yine eninde sonunda hak eden kazanıyor bu yarışmada. Kimse merak etmesin. Bir yarışmacı iki yarışmacı düşük verdi diye hak eden yarışmacı kaybetmiyor çok şükür bizim yarışmamızda. Çünkü benim puanlarım da var. Yani ama gel gelelim anlamamakta ısrar ediyor yarışmacı. Sonunda da böyle şeyler oluyor. Çok üzülüyorum. Keşke yaşanmasaydı, gene söylüyorum. Peki.
Hiç hoş olmadı.
Zuhal Hanım bir şey söyleyebilir miyim? Nesrin Hanım benim günümde bana 4 verdi. Ve bana dedi ki ana yemeğini beğendim. Emeğine de verdim. Ama nasıl oluyor bu arada bir puan bana veriyor? O da bence haksızlık yaptı bana. Bayağı yaptı. O bence onu hiç açıklamadı. Dedi hoş ben puanım böyle değiştirmek istemiyorum.
O da hatalı bir şey yaptı.
Tam bu kelimeyi söyledi.
2'den başlattım dedi. Ben de
Ama olmaz.
Evet.
dedim ki 2'den başlamaz çünkü eksikliği yok.
2'den de başlasaydı 5 verecekti o şey
3'ten başlaması gerek. Maalesef. Orada bir haksızlık
Benim de öyle
söylemesiyle.
var.
bir kafa karışıklığım oldu
Bakın bana oldu.
Maalesef.
maalesef.
Olan bana oldu.
Yani versem versem bir puan daha fazla verecektim. O da 5 olacaktı yani.
Niye? Ama ana yemeğimi beğenmişsiniz ne demek? 3 puan oradan. Bir puan da emeğime ver 4 puan. 2'den başlanırsa 6 vermeniz lazımdı bana. Değil mi? Özdemir Bey de benim ana yemeğimi beğendi. Onu
Beğendiğim bir kelimeyi söylemedim.
söylemediniz. O zaman puan kırmak için söylendi.
Lütfen bakabilirsiniz.
Aynı bana söylediğinizi kendiniz de yaptınız bana. Ve bugün beni gerçekten anlamanız lazım.
Leyla Hanım, siz dediniz ki orta. Yani bir insan ya beğenir bir yemeği ya da beğenmez.
Orta.
Orta diye bir kelimeyi ben kabul edemiyorum. Yani orta ne demek?
Orta ne demek? Sizde nasıl?
Az beğendim.
Beğenmeyeyim saygısızlık yaptı Leyla Hanım diye böyle diyeyim de Leyla Hanım'ın puanlarını 4 vereyim de hiçbir şey söyleyemezsin.
Peki orta ne demek? Ben bunu anlamadım.
Orta demek yani kabağın şeyini beğenmedim.
Tamam.
Beğenmedim değil, sandalyeydi o. Sandal içinde bize şey sunmuştunuz. Graten küçük küçük ona emek vermesi lazım.
Peki Leyla'cığım, evet evet. Netice itibariyle puanlar verildi.
Konuşamıyorum.
Söylenecekler söyledi. Daha fazla da bir maalesef uzatmaya gerek yok.
Doğrudur, bitti. Aynen öyle.